Elektromanyetik alanlar dersimize hoş geldiniz. Yeni bir konumuz olan güç dağılımı ve Joule yasasına bir giriş yapıyoruz. Daha önce bir elektrik alanının etkisi altında bir iletkendeki iletim elektronlarının makroskopik olarak bir sürüklenme hareketine maruz kaldığını belirtmiştik. Mikroskopik olarak bu elektronlar kafes bölgelerindeki atomlarla çarpışır. Enerji böylece elektrik alanından atomlara termal iletişimle iletilir. Bir E elektrik alanı tarafından bir Q yükü delta L mesafeye hareket ettirilirken yapılan delta omega işi Q çarpı E skaler çarpım delta L'dir. Bu bir güce karşılık gelir. Yani delta omega eşittir Q çarpı E skaler çarpım delta L. Yani şu delta omega iş ya da enerji birimi jüldür. Şu birime dikkat edelim. Bu enerjinin birimi. Şimdi Q çarpı E'nin de bir kuvvet Newton olduğunu biliyoruz. Elektrostatikte bunu belirttik. Kuvvet çarpı delta L yolun da iş birimi yani Joule eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi ben her iki tarafı delta T'ye bölersem ve limit halinde yani zamanı sıfıra götürürsem zamanın en küçük birimi, en küçük hali limit delta T sıfıra götürürsem bu ifade bir güç ifadesidir. P güç ifadesidir. Delta omega birimi joule, delta T'nin birimi saniye, joule bölü saniye de P yani watt'ı verir. Burayı anladıktan sonra bu tarafı da düzenlersek delta L'nin delta T'ye bölümü yani yolun zamana bölümü hızı verir. X eşittir VT, yol eşittir hız çarpı zamandan yolun zamana bölümü hızı verir. Dolayısıyla şu ifadede U hızına eşittir. Q çarpı E skaler çarpım U şekline gelir. Bu ifade güce karşılık gelir. Bu ifade bir güce karşılık gelir. Birimi de watt'tır. Burada U sürüklenme hızıdır. Bir dV hacimdeki tüm yük taşıyıcılarına iletilen toplam güç ifadesi ise şimdi burada bulmuş olduğumuz bir tane yük taşıyıcısı için güç ifadesi, güç denklemi. Ancak yük taşıyıcıları birden fazla olabilir. Elektronlar, iyonlar, boşluklar gibi birden fazla olabilir. Böyle P1, P2 bu örneğin bu bir tanesi için. Bunlar birleşti. P1 artı P2 artı P3 ve bunu dV hacmi üzerinde alıyoruz. Bir hacim içerisindeki bütün yük taşıyıcıların gücünü bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ben bunu toplam şeklinde yazarım. Yani I artık 1'den 3'e kadar 5'e kadar bilmiyoruz. P1, P2, P3 bunların toplamı. Bunu da dV hacmi içinde alıyoruz. Dolayısıyla bu dV hacmindeki dP gücü yani diferansiyel güç. Diferansiyel hacim içerisindeki diferansiyel gücü buluyoruz. Tüm yük taşıyıcıların oluşturduğu gücü buluyoruz. Şimdi dV hacminde alırsak dV biliyorsunuz ki birimi metreküp. Dolayısıyla bu yük taşıyıcıların sayısı da önemli. Yani biliyorsunuz ki büyük N büyük yük taşıyıcıların sayısını veriyordu. Birim hacimdeki Birim hacimdeki yük taşıyıcıların sayısını veriyordu. Birimi de 1 bölü metreküptü. Dolayısıyla bu sayı da önemli. 1 bölü metreküple metreküpü çarptığımızda birbirini götürsün diye. Dolayısıyla ben bunu dV hacmi içinde alırsam buradaki n de önemli. Ve bu sadece bir tanesi içinde, birden fazlası için P1, P2, P3. Dolayısıyla bunu PI almam gerekiyor. Sayıyı da NI, her birinin yükü QI, her birinin hızı UI. Elektrik alan değişmiyor. Dolayısıyla bunu da E'yi başa alırsanız I artık birden kaça kadar olduğu belli değil. N'e kadar. NI, QI, UI, dV şeklinde yazabiliriz. Bu ifadede diferansiyel hacim, yani dV hacmi içindeki diferansiyel hacimdeki diferansiyel güç ifadesi bu. Bütün yük taşıyıcıları dahil edilmiş hali. Daha sonra eşitlik 3.7 gereği. Eşitlik 3.7'yi iyi hatırlarsanız C eşittir I, N, I, Q, I, U, I de hatırlarsanız. Dolayısıyla şu ifadeye de ben J yazarsam dP eşittir E çarpı E skaler çarpımı J dV ya da dV'yi bölüm olarak atarsak dP bölü dV eşittir E çarpı J. Birimi de watt bölü metreküp olarak gelir. Biliyoruz ki gücün birimi watt, hacmin birimi metreküp, watt bölü metreküp olarak gelir. Buradan da bulabilirsiniz. E'nin birimi volt bölü metre, J'nin birimi amper bölü metre kare. Buradan da volt amper watt'a eşittir metreküp şeklinde gelir. Böylece nokta fonksiyonu E skaler çarpımı J sabit akım koşulları altında bir güç yoğunluğudur. Yani güç yoğunluğu buradan anlayabiliyorsunuz, metreküp hacim altındaki güç yoğunluğu. Belirli bir V hacmi için ısıya dönüştürülen toplam elektrik gücü ise şu şekildedir. Şu ifadede her birinin V hacmi üzerindeki integralini alırsak şu kısım P olarak çıkar. Şu kısım da şu şekilde gelir. Birimi de watt'tır. Bu Joule yasası olarak bilinir. P'nin SI biriminde enerji ya da iş birimi olan Joule değil, watt olduğuna dikkat ediniz. Biraz önce benim belirttiğim gibi omega ifadesi Joule iken P ifadesi watt'tır. Watt birimi Joule bölü saniyedir. Eşitlik 3.29 buna karşılık gelen nokta bağıntısıdır. Bu eşitlik 3.29 nokta bağıntısıdır. Sabit kesitli bir iletkende dV ds çarpı dl'dir. Yani ds biliyorsunuz ki yüzey belirtir. Diferansiyel yüzey metrekare. DL de diferansiyel uzunluk metre, metreküptür. Bu da zaten metreküp. Buradan bunu ayırabiliriz. DL'nin J yönünde ölçülmesiyle denklem 3.30 şu şekilde yazılabilir.
Yani şu şekilde bir yüzeyimiz var. Şu yüzey sabit. Şu yüzey sabit. Bu DS diyorum. Şu yöne de DL diyorum. J yönü de bu yönde. Zaten onu söylüyor. DL'nin J yönünde ölçülmesiyle DL yönü J yönünde ölçülürse bir kayıp olmuyor. Skaler çarpımı tam geliyor. Denklem 3.30 şu şekilde yazılabilir dedik. Şu ifadeyi ayırıyoruz. L ve S. S dediğimiz yüzey şunun tamamı. L dediğimiz ifade bu yolun tamamı. J de bu yönde. DL de bu yönde. Dolayısıyla E skaler çarpımı J ifadesinde artık skaler çarpmanın bir anlamı kalmıyor. Çünkü maksimum genlik geliyor. E, J geliyor. Yani artık bunlar vektör değil bir genlik oluyor. Çünkü aynı yönlü oldukları için herhangi bir cos teta'sı zaten 1 geliyor. Aynı yönlü oldukları için. Onları yazmaya gerek yok. E, J, DS, DL şeklinde belirtiyorum. Şu DS ifadesini şu J şu şekilde ayırıyorum. L, E, DL ifadesini de şu şekilde ayırıyoruz. Şu ifadenin volt gerilim ifadesi olduğunu biliyoruz. Şu ifadenin de I akım ifadesi olduğunu biliyoruz. Güç eşittir V çarpı I. Burada I iletkenindeki akımdır. V eşittir R çarpı I olduğundan bunları hep bulduğumuz için direkt yazıyorum. Dolayısıyla V gördüğüm yere de I çarpı R yazarsam P eşittir I kare R. Denklem 3.31 elbette ohmik güç için bilinen bir ifadedir ve birim zamanda R direncinde harcanan ısıyı temsil eder. Zaten bu dersin başında da belirtmiştik. Termal titreşimle iletilen güç, yani enerjinin atomlara termal iletişim ısı olarak harcanan gücün ifadesidir. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.